Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün kayınçolarım yok, tatile çıktılar. Tek başıma kaldım. Ben de size şöyle bir video hazırlamak istedim. Yeni aldığımız sıfır kilometre egea bir nokta dört mirror paket aracı tanıtacağım. E, tanıtmak demeyeyim de bir binici olarak yorumlayacağım. Aracın alım sürecinden bahsedeceğim. Araçtaki farklılıklardan bahsedeceğim diğer paketlerle ilgili. Ve aracı bindiğim kadarıyla size anlatmak isteyeceğim. Birkaç da kafama takılan şeyler vardı diğer paketlerle ilgili. Belki görmüşsünüzdür, belki fark etmemişsinizdir. Onlardan bahsedeceğim. Hep beraber izleyip görelim diyelim. Arkadaşlar aracımızın kaputunu açtık. Şöyle motor boşluğuna iniyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. Kaputta bir izolatör var. Bu sesi, tozu engelliyor. Gayet hoş bir şey, işe yarıyor. Motorumuz şöyle bir dört on altı valf doksan beş beygirlik bir motor. Motorumuzun içi bu. Şöyle net göstereyim size. Siz de görün. Küçük bir motor. Güzel. Ee, şöyle başlayalım tekrardan. Farları anlatmak istiyorum size. Farlarda gündüz ledlerimiz var. Şu şekilde mercekli farlarımız var. Aşağı indiğimizde ise e, sis farımız ve sis farımızın etrafında krom bir çerçeve bulunuyor. Aracımızın yanında ise e, krom çıtalar, krom kapı kolları ve krom ayna kapağı bulunuyor. Aracımızın arkadan baktığımızda görüntüsü ise gayet spor, hoş bir görüntüsü var. E, tampon altında plastik, üst kasalarda tampon altı plastik değil. Onu da belirteyim. Alt kasalarda yine plastik. Şöyle bir bagajı açmak isterim size. Ama açmadan önce şunu göstereyim. Aracımızın geri görüş kamerası şurada bulunuyor. Şöyle bagajımızı açalım. Bagajımızın büyüklüğü bu arkadaşlar. Bana göre gayet büyük bir bagaj. Hatchback'lere göre. Bagajımızda bir tane aydınlatma lambası bulunuyor. Benim hoşuma gitti. Bagaj e, büyüklüğünü şöyle anlatayım. Bir bebek arabası, kamp sandalyesi gibi şeyleri alabiliyor. Gayet güzel, kullanışlı bir bagaj. Sizi üzmeyecek bir bagajı diye düşünüyorum hatchback'e göre. E, şunu bahsetmek isterim. Aracımızın e, jantları on yedi inç. Elmas kesim diye tabir edilen bir jant. Lastiklerin ebatları ise iki yüz yirmi beşe kırk beş on yedi diye geçiyor.
Aracımızın dışında e, bir de şöyle bir şey var. Şurada sağ ve solda mirror logosu var. Şöyle yakından çekeyim size. Hoş durmuş, benim hoşuma gitti. Gayet güzel. Aracımızın dışı bu arkadaşlar. Şimdi isterseniz içine geçelim. Arkadaşlar arabamızın içine geçtik. Şöyle başlamak istiyorum. Önce bir yarım kontak yapacağım. Hoşuma giden bir şey var. Yarım kontak yaptığımızda bir kadran selamlama karşılıyor bizi. Gayet hoş. Güzel bir özellik. Aracımız bu arada yüz elli dört kilometrede. Biz bir hafta oldu alalı. Bu alım sürecinden videonun sonunda bahsedeceğim size. Nasıl aldık, neler başımıza geldi diye. Öncelikle şöyle bir devam edelim. Ee, aracımızın direksiyon simidi bu, direksiyonu bu. Direksiyonumuz deri kaplama. Ee, sağ taraftaki tuşlar hız sabitlemeye yarıyor. Hız sabitleyici tuşlarımız var. Sol taraftakiler ise yol bilgisayarı. Yani ekranda da görüyorsunuz şöyle. Şunları e, gösteriyor. E, telefonu açma ve kapama var. Bu ise sesli komuta e, yarıyor. Bastığımızda bir kez bip diye bir ses çıkıyor. Sesli komut devreye giriyor. O an e, ne yapmak istiyorsanız onu söylüyorsunuz. Onu uyguluyor sistem. Şöyle solda e, E S P, sis farları, arka ön var. Şurada kapı kolunda ise e, camları açma kapama, camları kilitleme, ayna kontrolü bulunuyor. E, tablet ekranımızda ise şunu detayı belirtmek istiyorum. Şurada Black Piano e, bir kaplama var. Bu mirrorlarda geliyor ve üstündeki S Design Sport paketlerde var. Urban Plus'ta ve Street'te yok. Tabletimiz benim çok hoşuma gitti. E, dokunmatiği çok iyi, çok hassas. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet iyi, dokunmatiği çok güzel. Büyüklüğü de gayet hoş. Benim çok hoşuma gitti. Tabletten yol bilgisayarına da bakabiliyoruz. Hani menzil, kilometre gibi, anlık tüketim gibi şeyler karşılıyor bizi. E, tabletimizin altında ise ha, unutmadan söyleyeyim. Tabletimizdeki geri görüş kamerasının görüntüsü çok hoşuma gitti. Netliği. Şöyle bir açıp göstereyim size. Kameramızın görüntüsü bu. Gayet net. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Gece görüntüsü de çok iyi. Belirtmek isterim. Benim hoşuma gitti. Eminim ki siz de beğeneceksinizdir. Şöyle alta geçtiğimiz zaman e, City modu var. Gayet güzel. Şehir içinde harika bir kullanım sağlıyor. E, aracımızı kilitleme, dörtlü flaşörler ve passenger airbag var. Bizde passenger airbag aktif olduğu için şu an yanmıyor. Kapattığımızda burada bir ışık beliriyor. Bu bölümümüzün altında ise dijital klima bulunuyor. Şöyle dijital klimamızın e, plastik aksamı çok kaliteli, hassasiyeti çok hoş. Yani kalitesiz bir malzeme değil, gayet kaliteli malzeme. İşte e, klimamız buradan aktif hale geliyor. Buradan yönlendirmelerini yapıyoruz. Buradan da fan ayarını yapıyoruz. Şöyle kapayım klimamızı.
Klimamızın altında ise on iki voltluk bir çakmaklık bulunuyor. Yanında ise de bir U S B port girişi bulunuyor. Bu U S B port girişini taktığımız zaman e, telefonumuza CarPlay uygulaması indirirsek eğer, CarPlay uygulamasını e, radyoyu sesli komutla kullanabiliyoruz. Şöyle bir şey. E, telefonumuzdan bildirim geldiği zaman size CarPlay bildirimi okuyor, mesajı okuyor ve cevaplamanıza imkan sağlıyor. Trafikte gayet kullanımı güzel bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim eğer alırsanız bu aracı. E, CarPlay uygulaması şöyle, e, Urban Plus ve Street'te yok. Mirror'da geliyor. Mirror'da ne özellikler geliyor derseniz az önce bahsettiğim e, on yedi jantlar geliyor. Krom kaplamalar geliyor. CarPlay uygulaması geliyor. Ve e, tablet ekrandaki Black Piano işleme geliyor. Benim çok hoşuma gitti. E, niye Mirror aldık kısmına da al, birazdan bahsedeceğim. Şimdi devam ediyorum. E, vites topuzumuzda deri kaplama. Bu da çok hoş. Naif bir kullanımı var. Şurada bardaklığımız bulunuyor. Torpidomuzun genel olarak görüntüsü spor, gayet hoş. Şu üst kısım gayet yumuşak, kaliteli bir plastikten yapılmış. Alt kısımlarına indiğimizde biraz daha sert plastik var. E, torpidomuzun gözüne indiğinde torpidomuzun gözü gayet kullanışlı, geniş bir hatchback'e göre gayet hoş, şık duruyor. Kapı kollarımız, kapı döşemelerimiz de aynı şekilde torpidonun altında kullanılan malzemeden kullanılmış. Kapı döşemelerimizin buraları yine kumaş. Benim gayet hoşuma gitti. E, kötü bir plastiği yok. Yumuşak tarafları çok iyi zaten. E, direksiyonu ve vites topuzunun hassasiyeti çok güzel. Genel olarak baktığımız zaman şöyle bir gösteriyorum size. Gayet güzel bir görüntüsü var. Benim hoşuma gitti. Aracımıza ne eksik derseniz bana göre e, şurada bir yağmur sensörümüz olsa güzel olurdu ve far sensörümüz. Yağmur far sensörümüz eksik araçta. Siyah cam filmi gelebilirdi. E, siyah kaplamalı cam filmleri yok. Street pakette var. En boşuna koymuşlar. E, Mirror'da yok. Fiyatta şöyle bir şey var. E, siz ekstra opsiyon isteseniz bile Fiat size bunu imkanı sağlamıyor. Parası karşılığında opsiyon attıramıyorsunuz. Yani araç ne paketse size o olarak geliyor. Aracımızın şimdi e, koltuk döşemelerini ve kol dayamasını falan onları göstermek isterim. Aracımız şöyle, e, koltukları şöyle siyah ve mavi. Yani siyah üstüne mavi çizgiler var, mavi işlemeler var. Benim gayet hoşuma gitti. Koltuk gayet spor duruyor. Gayet güzel. Hoş duruyor.
Ön kol dayamamız böyle yine siyah üzerine mavi dikiş izleri var. Kolçağımızın yani ön kol dayamamızın boşluğu bu kadar. Biraz ufak ama iş görür. Şunu belirtmek isterim, belki e, bazı arkadaşlarımız bilmiyordur. Aracımızda sedan kısımlardan, sedan araçlardan farklı olarak şöyle bir şey var ve daha alt paketlerden farklı olarak tavan kalitesi farklı arkadaşlar. Tavan biraz daha kaliteli, daha kalın bir tavan var. Urban Plus ve Street'te yok. Sedan modellerinin hiçbirinde yok kalın tavan. Bunu dikkat edebilirsiniz, edebilirsiniz. Bakabilirsiniz yani. Ee, şöyle bir özellik geliyor hatchbacklerde. Şurada bir gerdirici bulunuyor. Bu gerdirici kemer, e, kemer kaza anında sizi sardığı zaman bu da buradan geriyor ve daha sıkı tutunmanızı sağlıyor benim koltuğa. Sedanların hiçbir paketinde yok, hiçbir modelinde yok. Türkiye'ye verilmiyor. Ama hatchback ve S U V'de standart, station wagon'un standart opsiyon. Arkadaşlar e, niye mirror tercih ettik ondan bahsedeyim. Daha doğrusu niye Fiat Egea'yı tercih ettik ondan bahsedeyim. Biraz fiyat araştırması yaptık. Motor seçenekleri, işte fiyat bandı falan derken kafamıza bu araç yattı. E, bir dört motor olması. Bir de opsiyon olarak biraz dolu bir araç. Kötü bir araç değil. Ve Egea'nın bir dört motor olarak sunduğu en dolu mirror araç olarak geçiyor. Yani en dolu paketi bu. E, bayiye gittiğimizde, yani bayide ve daha internetten araştırdıklarımızda şöyle bir şey var. Kendi resmi sayfasında da yazıyor. Street, Urban Plus ve Mirror var. Hepsinin arasında beşer bin lira fark var. Örnek vereyim. Ee, Urban Plus'la Mirror arasındaki opsiyon farkı şu. on yedi jantlar geliyor Mirror'da. Ee, elmas kesim. Mirror logosu geliyor kapı direklerine. Krom çıtalar geliyor. Ve geri görüş kamerası geliyor. Bunları dışarıda taktırma, taktırmaya kalksak beş bin liraya geçtiğini düşündük. Ve o yüzden Mirror tercih ettik. Peki ya bayi alım süreci nasıl oldu? Ondan bahsedeyim. Öncelikle bayiye gidiyoruz arkadaşlar. Gittiğinizde size liste fiyatından kapıyı açıyorlar. Kampanyanın liste fiyatı şu an aracın yüz otuz bir bin dokuz yüz lira. Bayisine göre, sizin diyaloğunuza göre beş yüz lira, dokuz yüz lira kırıyorlar. Kimisi bin dokuz yüz lira fiyat indirebiliyor. Artık bu sizin biraz yeteneğinize kalmış. Bayiye e, anlaştınız fiyatta. E, biz bu Egea aracı alacağız dediniz. Sizden belirli bir miktar kapora istiyor. Bu miktar bayiye göre ve e, şehir şehir değişebilir. Bizim burada beş bin T L istiyorlar. E, bayi sizden siparişi aldı. Kaporanızı aldı. Fabrikaya sipariş geçiyor. Fabrika sizin siparişinizi görüyor ve bir planlama yapıyor.
Bir tarih belirliyor ve tarihte bayiye gidiyor. Bayi size diyor ki biz aracımızı beş Haziran'da sipariş verdik arkadaşlar. on iki Temmuz'da aldık. Yani bir ay yedi gün sonra. Yani bayi size tahmini bir tarih veriyor. Yani örnek veriyorum. Bizim gibi beş Haziran'da kaporanızı alıyor. Bize verdiği tarih otuz Haziran'da. Araç on iki Temmuz'da geldi. Bayi diyor bize aynı bahsettiğim gibi diyor ki otuz Haziran'da ben senin aracını te- teslim edeceğim. Fabrikada bir aksilik olmazsa. E, fabrika bir planlama sürecinden geçiyor. Sizin aracınızı planlıyor. Onlara şöyle bir süreç var. Hafta belirtiliyor. Mesela yirmi sekizinci hafta sizin aracınız üretilecek diyor. Şu an pandemi süreci olduğundan dolayı ve talepler aşırı yoğun olduğundan dolayı Fiat bayilerinde bir iki ay sonrasına sıra veriliyor. Ama şöyle bir şey oldu. iki Temmuz günü bayi beni aradı. E, liste fiyatında bin T L'lik bir zam artışı olduğunu söyledi. Ben de e, kaporama verdiğimi, sizinle bir anlaşma yaptığımı dile getirdim bayiye. Onu söyledim. Bayi şunu söyledi. Fabrika aracı ne zaman üretirse, yani araç ne zaman bayiye gelirse aracın o ayki fiyatı geçerli. Yani sizin Haziran'da veya daha önceki aylarda sipariş vermenizin, anlaşmanızın bir önemi yok arkadaşlar. Bayi aracı ne zaman alırsa fabrikadan, yani araç ne zaman üretilirse o ayki fiyatlar geçerli. Bunu unutmayın çünkü arkadaşlar bu bayağı büyük bir problem. Baştan bunu konuşun bayiye gittiğinizde. Böyle bir problemle karşılaşılıyor. İkinci olarak da e, araç bir nevi çıplak geliyor size. Şöyle çıplak geliyor. Fabrika aracın içine paspas, yangın tüpü ve sağlık çantası koymuyor. Yine bu bayiyle aranızdaki diyalogla alakalı. Pazarlık esnasında alabilirsiniz. Bana verdiler, ben aldım yangın tüpünü, paspası ve sağlık çantasını. Artık sıkı bir pazarlıkla veriyorlar. Ee, son olarak şundan bahsedeyim. Araç teslim, e, bayi gelip aracı alıyor, e, getiriyor aracı. Size teslim edecek artık. Bayiden sigortacılar arıyor. E, aracınızın sigorta yapılması gerekiyor, kasko yapılması gerekiyor eğer kredi falan çektiyseniz. Ve şöyle bir teklifte bulunuyor. İşte bizim fiyatlarımız şunlar, şunlar, şunlar diye. E, ve diyor ki kaskoyu yaptırmadan buradan çıkamazsınız. Dilerseniz aracınızın kaskosunu dışarıda yaptırabilirsiniz. Dilerseniz orada yaptırabilirsiniz. E, ben bayide yaptırdım kaskomu. Dışarıdaki fiyatlarla bir elli yüz lira oynadı ama e, bayide yaptırmak daha mantıklı geldiği için bayide yaptırdım. Mutlaka teklif almayı bayiden unutmayın. İlk başta yeni kayıt olduğu için Y K plakalı bir şey açıyorlar sizden. Sigorta evrağı veriyorlar, poliçesi, kasko poliçesi. Daha sonra anahtar teslimatında bayi diyor ki size şu şu notere gidin, ruhsatınızı çıkartın gelin, getirin bize, e, poliçenizi yenileyeceğiz. Ruhsatı çıkartıyorsunuz, götürüyorsunuz bayiye. E, size poliçenizi yeniliyor, yeni plakanızı veriyor. Teslim alıyorsunuz.
E, bayi süreci de böyle oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz çok sevinirim. Çünkü bayideki problemler gerçekten büyük. E, ekstra belirtmek istediğim bir şey daha var. E, biz beyaz renk aldık. Beyaz renk dışı boyalarda bin beş yüz lira ek ücret istiyorlar. Buna dikkat edin. Daha sonra orada e, problemler olabiliyor. Ama en çok belirtmek istediğim, tekrar tekrar hatırlatıyorum. Fiyat konusu arkadaşlar. Anlaştığınız fiyat bir sonraki ay değişebilir. Buna lütfen dikkat edin. Arkadaşlar aracımızın içinden dışından bahsettik. Biz daha doğrusu yorumladık diyelim. Teknik bilgi pek veremiyoruz. E, aracımız bu işte bahsettiğimiz gibi Fiat Egea Mirror. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.